Duran Kınalı YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir üniversite alımı ilan detayını inceleyeceğiz. Bugünkü üniversitemiz Trakya Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personeli Alım İlanı. Başvurular şahsen olduğu için online başvurulardaki üniversitelere göre taban puanlar düşük seviyelerde olacak. Bunun için eğer puanınız düşükse ve herhangi bir üniversite hastanesi fark etmeksizin gitmek istiyorsanız şahsen başvuru olan üniversite hastanelerini tercih ederseniz kazanma ihtimaliniz daha yüksek. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Trakya Üniversitesi şahsen başvuru alacak arkadaşlar. Online başvuru almayacak. Son başvuru tarihi yirmi dört Temmuz mesai bitiminde sona erecektir. Bizzat Trakya Üniversitesi'nin personel daire birimine giderek başvuru yapacaksınız. İlanla ilgili detayları görüntüleyebilmek için üniversitenin resmi internet sitesine gidiyorsunuz. Resmi internet sitesinde duyurular kısmında gördüğünüz gibi Trakya Üniversitesi Sözleşmeli Personel Alım İlanı diyor. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Dosyayı indir diyorsunuz arkadaşlar. Bu ilan metni. Dosyayı indirdikten sonra açıyoruz ve ilan metnini inceliyoruz. Öncelikle arkadaşlar çok kısa bir şekilde ilan metnini inceleyeceğiz. Bazı sormuş olduğunuz sorulara da yeri geldiğinde cevap vermeye çalışacağım. on Temmuz iki bin yirmi tarihinde Trakya Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personeli Alım İlanına çıktı. Şu an Trakya Üniversitesi'nin önceki alım ilanının yedekleri hala devam ediyor. Zannedersem yirmi iki Temmuz tarihinde on birinci yedek ilana çıktı arkadaşlar. Onu da tamamlamaya çalışıyor. Yedeklerin listesi bittiği için de diğer başvurulardan sırası ile puan üstünlüğüne göre çağırmaya devam ediyor. Yani şu an Trakya Üniversitesi'nin aktif olarak devam eden bir tane ilanı var. Diğeri ise arkadaşlar yedeklerle devam ediyor ve doldurmaya çalışıyor. İsterseniz son ilan olan, yani bu on Temmuz iki bin yirmi tarihli ilan olan ilanın detaylarını birlikte inceleyelim. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesine göre, yani sözleşmeli, çakılı sözleşmeli arkadaşlar, sözleşmeli sağlık personeli alınacaktır. Hangi unvanlardan kaç kişilik alım yapılacak? Bunları kısaca inceleyecek olursak buradaki pozisyon kodlarına dikkat ediyorsunuz. Şahsen başvuru yaptığınız sırada size başvuru formu dolduracaktır. Hangi pozisyon koduna başvurduğunuza lütfen çok dikkat edin. altı tane pozisyon kodu hemşirelik unvanında arkadaşlar. yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş ve yüz altı hemşirelik unvanında. yüz bir baktığımızda hemşire unvanında yüz kişilik alım gerçekleşecek. Hemşirelik lisans programından mezun olma şartı var. yüz ikiye baktığımızda kırk sekiz kişilik hemşire alımı gerçekleşecek. Ortaöğretim kurumları hemşirelik alanından mezun olma şartı var. yüz üç nitelik koduna baktığımızda yine hemşire unvanında on beş kişilik alım gerçekleşecek. Lisans mezunu olma şartı var ve özel şarta bağlanmış. yüz dört yine on beş tane hemşire alımı gerçekleşecek. Ortaöğretim kurumları hemşirelik alanından mezun olma şartı var ve yine arkadaşlar özel şarta bağlanmış. yüz beş nitelik koduna baktığımızda bir kişilik orta öğretim, yüz altı nitelik koduna baktığımızda ise yine bir kişilik lisans mezunu hemşirelik bölümü mezun olma, ayrıca da özel şarta bağlanarak alım ilanına gitmişler arkadaşlar. yüz yedi nitelik koduna baktığımızda ebelik unvanından beş kişilik alım gerçekleşecek. yüz sekiz nitelik kodunda beş eczacı alınacak. yüz dokuz nitelik kodunda beş fizyoterapist alınacak. yüz onda on altı laborant alınacak. Tıbbi laboratuvar ön lisans mezun olma şartı var.
yüz on birde yine laborant alınacak, özel şarta bağlanmış. Yine yüz on ikidir arkadaşlar. dört kişilik laboratuvar alımı gerçekleşecek ve bu da özel şarta bağlanmış. Bu özel şartları sağlıyorsanız arkadaşlar başvurursanız sizin kazanma olasılığınızı daha da fazla arttıracağını düşünüyorum. yüz on üç nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Radyoterapi ön lisans programı mezun olma şartı var. Özel şarta bağlanmış. yüz on dört nitelik koduna baktığımızda yine sağlık teknikeri unvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Patoloji laboratuvar teknikeri ön lisans programı mezun olma şartı var. Yine özel şarta bağlanmış. yüz on altı nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında yine bir kişilik alım gerçekleşecek. Yine yüz on yedide sağlık teknikeri unvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi patoloji unvanında özel şartlara bağlanmış üç farklı nitelik kodlu alım gerçekleşecek. yüz on sekiz nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Diyaliz bölümünden mezun olma şartı var. yüz on dokuza baktığımızda yine elektronörofizyoloji programı ön lisans programı mezun olma şartıyla iki kişi alınacak. yüz yirmi nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında yani anestezi unvanında yedi kişilik alım gerçekleşecek. yüz yirmi bir nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında beş kişilik alım gerçekleşecek. Eczane hizmetleri programı ön lisans programı mezun olma şartı var. yüz yirmi iki nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Nükleer tıp teknikerliği programı ön lisans programı mezun olma şartı var. yüz yirmi üç nitelik kodu yine sağlık teknikeri unvanında laboratuvar ve veteriner sağlığı ön lisans mezun olup deneyim hayvanları kullanma sertifikasına sahip olmak şartı var. yüz yirmi dört nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında yine bir kişilik alım gerçekleşecek. Elektronörofizyoloji ilk ve acil yardım veya anestezi programı ön lisans mezunu olup solunum fonksiyon testleri konusunda tecrübe olmak. Elektronörofizyoloji mezunuysanız veya ilk veya acil yardım veya anestezi programından mezunsanız buna başvuru yapabiliyorsunuz. yüz yirmi beş nitelik koduna baktığımızda röntgen teknisyeni unvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Tıbbi görüntüleme teknikeri ön lisans programı mezun olma şartı var. Özel şarta bağlanmış. Bu özel şartlarla deneyim belgesini daha önce çalışmış olduğunuz kurumdan alıyorsunuz ve açıklamalar kısmına hangi unvanda çalıştığınızla ilgili buradaki açıklamalara uygun olarak bir deneyim belgesi alacaksınız arkadaşlar. Buradaki açıklamaları lütfen e, deneyim belgesi veren memura gösterin. Buna uygun olarak yazsın. yüz yirmi altı nitelik koduna baktığımızda röntgen teknisyeni unvanında yine beş kişilik alım gerçekleşecek. Tıbbi görüntüleme teknikleri programı ön lisans programı mezun olma şartı var. Özel şarta bağlanmış. yüz yirmi yedi nitelik koduna baktığımızda, yüz yirmi sekiz nitelik koduna baktığımızda yine arkadaşlar tıbbi görüntüleme teknikleri programı ön lisans programı mezun olma şartı var ve özel şarta bağlanmış. yüz yirmi dokuz nitelik koduna baktığımızda röntgen teknisyeni unvanında beş kişilik alım gerçekleşecek ama arkadaşlar dikkat edin, meslek lisesi radyoloji teknisyenliği bölümü mezun olma şartı var. Yani şuradaki yukarıda bakmış olduğumuz yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz nitelik kodları ön lisans mezun olma şartı varken yüz yirmi dokuz sağlık meslek liseleri radyoloji teknisyenliği bölümünden mezun olma şartı var. yüz otuz nitelik koduna baktığımızda psikolog unvanında iki kişilik alım gerçekleşecek.
yüz otuz bir nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli unvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Fizik lisans mezunu olup sağlık fiziği, radyoterapi fiziği, nükleer tıp fiziği veya diagnostik radyoloji fiziği alanlarının birinden yüksek lisans yapmış olma şartı var. yüz otuz iki nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli unvanında üç kişilik alım gerçekleşecek. Sağlık yönetimi lisans mezunu olup en az iki yıl tecrübeli olmak şartı ile. Başvuracak adaylarda aranan şartlar nelerdir? Bunlara hızlıca bakacak olursak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, altı yüz elli yedi sayılı kanunun kırk sekizinci maddesinde belirtilen genel şartları taşıyor olmak, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız lazım. Alınmaya hak kazanan adayların aciliyete binaen hemen göreve başlatılacağı için göreve başlamasını engelli bir durumunun bulunmaması lazım. Yani diyelim ki evrak teslim süresinde rapor alıp gitmek istemiyorsunuz. Bunu bile kabul etmeyeceklerini söylüyor arkadaşlar. Acil ihtiyaçları olduğu için hemen başlamanız gerekiyor. Nöbet usulü ve vardiyalı çalışmaya engel bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor. Müracaat edilecek ünvan için aranan başvuru şartlarını taşıyor olmanız gerekiyor. Yani aranan nitelikler nelerse onlara göre başvuru yapacaksınız. Ve yine diğer tüm ilanlarda olduğu gibi ve yine en çok sormuş olduğunuz sorulardan bir tanesi son bir yıl içerisinde sözleşmeli olarak istihdam edilenlerden hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerinin feshedilmemiş olması veya sözleşme dönemi içerisinde belirlenen istisna sözleşmeleri tek taraflı feshedilmemiş olması gerekiyor. Yani sözleşmeniz tek taraflı feshedildiyse arkadaşlar kesinlikle bunlara başvuru yapamıyorsunuz. Şurada çok önemli bir istisnayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım videoyu buraya kadar izlemişsinizdir arkadaşlar. Diyelim ki bir üniversite hastanesinde çalışıyorsunuz. Memleketinizdeki üniversite hastanesini istiyorsunuz. Tercih ettiniz ama şu an başka bir üniversite hastanesinde çalışıyorsunuz. Gidebilir misiniz? Şu şekilde gitme ihtimaliniz var arkadaşlar. Kuruma gideceksiniz. Çalışmış olduğunuz kuruma. Ben memleketimdeki üniversite hastanesine gidip çalışmak istiyorum. Karşılıklı olarak anlaşarak iş akdimizi, karşılıklı olarak iş akdimizi sonlandırabilir miyiz diye ricada bulunun. Eğer karşılıklı olarak anlaşarak iş akdinizi sona erdirirseniz çalıştığınız anda olsa dahi arkadaşlar üniversite hastanelerine başvuru yapabilirsiniz. Bakın sadece üniversite hastaneleri açık ilanlara, Sağlık Bakanlığı atamalarına bu şekilde başvuru yapamazsınız. Hatta Sağlık Bakanlığı bundan sonra sözleşme yenilemeseniz dahi otuz bir Aralık sonunda sözleşmeniz bitiyordu yani. Tekrar bir ay öncesinden dilekçe verip sözleşmeyi yenilemeyeceğinizi söylüyordunuz ve bir yıl ceza almıyordunuz ya, istisnalar hariç artık arkadaşlar her türlü bir yıl bekleme şartı olacak. Bu en son iki bin yirmiye sekiz K P S S tercih kılavuzunda böyle bir engel bir durum söz konusu değilken arkadaşlar bundan sonraki kılavuzda engelleyici hüküm olacağını söylediler. Eğer siz de bu konuda bilgi almak isterseniz de Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü Hemşire Atama Birimini arayarak da bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Eczacı pozisyonuna başvuracak adaylarda sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar uyarınca K P S S puan şartı aranmamaktadır. Kadro sayısından fazla başvuru olması durumunda bu pozisyon için sözlü sınav yapılacak olup tarih ve saat ayrıca belirtilecektir.
Başvuru şekli, yeri, zamanı ve istenen belgeleri de inceleyecek olursak adaylar bu ilanın gazetede yayınlandığı tarihten itibaren on beş gün içerisinde demiş arkadaşlar. yirmi dört Temmuz tarihinde mesai bitiminde başvurular sona eriyor. Buradaki belirtilen evrakları hazırlayarak şahsen başvurmanız gerekiyor. Kimlik belgesi fotokopisi, diploma veya çıkış belgesi fotokopisi, başvurulan ünvan için istenmiş ise eğitim, sertifika, çalışma ya da deneyim veya tecrübeye ilişkin belge, lisans mezunlar için iki bin on sekiz K P S S P üç puan türünü gösteren, ön lisans mezunlar için iki bin on sekiz K P S S P doksan üç, ortaöğretim mezunlar için de iki bin on sekiz K P S S P doksan dört puanını gösteren belgeyi de yine arkadaşlar ekliyorsunuz. Bir adet fotoğrafla birlikte başvuru sırasında beyan formu doldurtulacağından posta ile yapılan başvurular kesinlikle kabul edilmeyecektir. Burada not diye belirtilmiş, diğer ilanlarda biliyorsunuz sadece bir tane nitelik koduna başvuru yapabiliyorken bu ilanda birden fazla nitelik koduna başvuru şansınız var. Hangi ünvanlar için var? Bunu isterseniz not kısmını okuyarak da arkadaşlar açıklayabiliriz. Yoğun bakım hemşire kadrolarına başvuran adaylar diğer hemşire kadrolarına da başvuru yapabilecek olup öncelikli olarak yoğun bakım hemşire başvuruları değerlendirmeye alınacak. Yani diyelim ki siz yüz bir nitelik koduna başvuru yaptınız. Aynı zamanda da yüz üç nitelik kodunda gördüğünüz gibi hemşirelik bölümü lisans mezunu olup yoğun bakım hemşireliği sertifikasına sahip olmak durum belirtilmiş ya arkadaşlar. Hem yüz bire başvuru yapabiliyorsunuz lisans mezunuysanız, hemşireyseniz, hem de yüz üçe başvuru yapıyorsunuz. Ama öncelikle yoğun bakımdaki sertifika durumunuzun olduğu şey öncelikli olarak değerlendiriliyor. Eğer burası size gelmezse de arkadaşlar herhangi bir özel şarta bağlanmamış yüz bir nitelik kodundaki diğerinden de şansınız olabileceğini belirtmiş. K P S S B grubu puan sıralamasından sonra ilan edilen kadro adeti kadar asil aday belirlenecek. Asil adayların dışında kalan diğer adaylar ise K P S S puan sıralamasına göre yedek olarak belirlenecek ve isimleri başvuru bitim tarihinden sonraki beş iş günü içerisinde Trakya Üniversitesi'nin resmi internet sitesinde ilan edecek. Bu ilan tebliğ mahiyetinde olduğundan ayrıca tebligat yapılmayacaktır. Asili kazananlar süresi içerisinde evraklarını teslim etmediklerinde veya aranan şartları taşımadığı tespit edildiğinde yerine yedek adaylar K P S S puan sıralaması üstünlüğüne göre çağrılacaktır. Bakın arkadaşlar beş iş günü içerisinde açıklanacak demiş ya, yani soruyorsunuz ne zaman açıklanacak diye. Buna cevap vermek açısından gördüğünüz gibi burada yirmi dördü Cuma günü başvuru sona eriyor arkadaşlar. Hafta sonunu saymazsanız yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, beş iş günü yapıyor burada. Şurası Arefe günü olduğu için arkadaşlar otuz Temmuz. Burada açıklanma ihtimali var mı? Evet, sabahında açıklanma ihtimali var. Yani daha öncesinde de açıklanabilir. Eğer otuzda açıklanmazsa arkadaşlar bayramdan sonraki ilk iş günü açıklanabileceğini düşünüyorum. Trakya Üniversitesi'nin sözleşmeli sağlık personeli alım ilanı ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Bir sonraki üniversite alımına kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.